Sevgili şefler, Pişirme Sanatı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birbirinden güzel efsane 3 adet makarna sosu ve makarna yapacağız. Birincisi fettucini alfredo, ikincisi spagetti bolognese, namı diğer kıymalı makarna, üçüncüsü ise domates soslu penne. Fettuccine'ye birazcık yenilik katacağız. Ben biraz birkaç baharat kullanacağım. Umarım seversiniz. Ben çok seviyorum çünkü. Domates sos da tabii ki kendim her zaman yaptığım domates sosu olacak. Çok lezzetlidir. Sizden isteğim kanalıma abone olup yorumlar kısmına düşüncelerinizi belirtmeniz ve videomu beğenmeniz. Hadi hep beraber lezzetlere geçelim. Teşekkür ederim. Evet sevgili şefler, ilk olarak makarnamı kaynayan tenceremin ya suyumun içerisine atıyorum. Ben al dente haşlayacağım. O da 7 dakika sürer ortalama. Şöyle hemen attım. İçerisine tuz eklemeyi kesinlikle unutmayın. Tuz makarnanın içerisine işlesin ve daha lezzetli olsun. Makarnalarımız pişerken ben sosun yapımına geçiyorum. Hadi. Sevgili şefler, malzemelerim tavuk, küçük bir soğan. Ben birazcık büyük kullanıyorum, onu ikiye böleceğim. Tabii ki mantar, krema ve baharatlar. İlk öncelikle her zaman gibi zeytinyağımı ekliyorum. Tavuğumuzu yağımızın içerisine atıp soteliyorum. Orada pişerken biz malzemeleri doğramaya geçelim. Sevgili şefler, ben makarnalarım, soslarıma her zaman soğan ve sarımsak koyarım. Çünkü yemeğin, yani makarnanın daha çok lezzetlenmesini istiyorum. Bunun için de şöyle küçük bir parça soğan, çünkü tek kişilik tek porsiyonluk. Hemen ince ince doğruyorum. Piştiği zaman yemeğin içerisinde kaybolsun. Bu benim için yeterli. Ve sırada sarımsağım. Sarımsak da çok az bir şey. Ama onu da böyle ince ince doğruyorum. Hoppa. Hemen bir daha kıyıyorum ki ağza gelmesin. Pişince kaybolsun. Fettuccine'nin bu tarafta haşlanıyor. O haşlanırken tavuklarım pişiyor. Kızarıyor. Hoppa. Arkasından soğanlarımı kenara alıyorum. Ve mantara geçiyorum. Mantarı çok koyabilirsiniz. Nasıl isterseniz sizin arzunuza göre. Ben bol mantarlı severim.
Bu benim için yeterli. Sevgili şefler, tavuklarım böyle kızardı birazcık. Kızardıktan sonra lezzetlenmesi için soğanımı ve sarımsağımı atıyorum. Hemen şöyle iki çeviriyorum, sallıyorum. Hoppa. Hop, kokulara geldi. İsterseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. Ama her zaman ben zeytinyağcıyım. Soğanlarım hafif öldükten sonra hop mantarlarımı atıyorum. Evet sevgili şefler, tavuğum, mantarlarım pişti. Şimdi içerisine kremamı döküyorum. Hoppa. Bu krema benim için yeterli. Ortalama yarım çay bardağı kadar. Onun içerisine ben tercihen kullanıyorum. Siz kullanmayabilir misiniz? Zerdeçal ve köri. Çay kaşığının ucuyla aldım. Öyle söyleyeyim ben size. Makarnalarımı süzdüm, kenarda bekletiyorum. Makarnanın suyundan ekliyorum. Ve karıştırıyorum. Hafif kendini çekmesini bekleyeceğim. Kremanın koyulaşması için. Sosum pişerken içerisine karabiber, tuz ekliyorum. Kremamız pişti. Hop, makarnamızı içine atıyorum. Ve bu şekilde karıştırıyorum. Biraz su ekleyeceğim. Nedeni sosla birlikte makarnanın burada da pişmesini istemem. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Hoppa. Müthiş bir şekilde pişmeye devam ediyor. Eğer bu yemeği fettuccine ile yaparsanız fettuccine'yi birazcık fazla pişirin. Normalde makarna hani al dente 7 dakikada olur. Fakat fettuccine birazcık kalın olduğu için 8-9 dakika haşlanması yeterli. Gördüğünüz gibi kendini çekiyor. Benim her zaman tercihim. Bugün paraya kıydım. Parmesan aldım. Arkadaşlar parmesanımı atıyorum. Ve bağlamaya geçiyorum. Bu şekilde. Normalde bağlanırken içine tereyağı da atılır. Tereyağı küpleri böyle küçük küçük. Daha güzel bağlamaya yardımcı olur. Makarnam şu şekilde hazır. Sevgili şefler, tabii ki tabakladıktan sonra üzerine parmesan peyniri rendeliyoruz. Hoppa. Böyle bolca. Ve elinizde varsa küçük bir dalda fesleğen. Bu her şey yeterli. Ve makarnamız bütün ihtişamıyla hazır. Şöyle.
Bak, hemen tavuğundan da alıyorum. Fesleğen tabii ki içerisinde. Afiyet olsun. Evet sevgili şefler, geldik spagetti bolognese. Namı diğer kıymalı makarna. Bunun için malzemelerim ortalama 150 gram kadar kıyma. Kıymayı biraz fazla kullanıyorum çünkü kıymanın tadını almak istiyorum. Kapya biber, yeşil biber, havuç, soğan, sarımsak, bir adet küp şeker ve tabii ki domates. Öncelikle kıymamı tavamın içerisine atarak başlıyorum. Kıymam pişerken ben diğer malzemeleri doğramaya geçeceğim. Tabii içerisine birazcık yağ koyabilirsiniz. Kıymam pişerken ben diğer malzemeleri doğramaya geçiyorum. Bu şekilde ince ince kenarlarından alıyorum. Onun için de kenarlarından küçük küçük alıyorum. Hafif jülyen jülyen. Daha küçük parçalara ayırıyorum ki pişmesi kolay olsun ve ağza gelmesin. Şimdi siz diyeceksiniz ki neden havuç? Havuç çok güzel bir şekilde tat katar yemeğinize. Kesinlikle kullanabileceğiniz domatesin girdiği her yemeğe tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi küçük küçük brunaz brunaz doğruyorum. Havucumu soğan ve sarımsaktan önce kıymanın içerisine atıyorum. Çünkü havuç onlara göre sert. Sert olduğu için de onlardan daha öncelikli ısı görmesi gerekiyor. Hop, bu şekilde kaydırdım ve attım. Ve sırada soğanım var. Soğanı da istediğim gibi ince ince doğrayacağım. Onun için bana şu şekilde az bir soğan yeterli. Ve şimdi yandan da vuruyorum ve ince şekilde çıkmasını sağlıyorum. Soğanım ince ince kıyıldı. Onu da atıyorum içerisine ve pişmeye devam ediyorlar. Ve karıştırıyorum. Kokuya bakar mısınız? Müthiş. Ve şimdi sıra kapya biberde. Kapya biberimi de aynı şekilde ince ince doğruyorum. Biraz kalın ama yeterli benim için. Bu kadar kapya biber yeterli. Bunu bu şekilde çeviriyorum. Ve onu da aynı havuç gibi brunoise, yani sıçan dişi doğruyorum.
Biraz daha şöyle vurayım ki iyice incelsin. Çünkü kapya biberi biraz kocaman olduğu için kalındı. Hoppa. Ve bunu kenara alıyorum. Sıra yeşil biberimde. Ondan önce tabağımı bir kere sallıyorum bu şekilde. Ve yeşil biberimi de aynı şekilde burnu az doğruyorum. Bak. Ve bunu da tabağımın içerisine hop sallıyorum. Olmazsa olmazım sarımsağım. İzliyorum öncelikle. Sonra iyice bir şekilde ince ince kıyıyorum. Ve sarımsağımı da içerisine attım. Sıra domatesimde. Domatesi de ince ince doğrayacağım. Biraz suyu akacaktır. Ama bu su bize lazım. Hoppa, çevirdim. Ben salça kullanmak istemiyorum. Kesinlikle. Çünkü çok güzel bir domatesim var. Ama isterseniz şu anda salça koyabilirsiniz içerisine. Gördüğünüz gibi sulu ve leziz bir domates. İçerisine domatesimi ekliyorum. Domates ekledikten sonra şöyle karıştırıyorum. Ve iyice pişmesini sağlıyorum. İşte bunları pişmeye bırakıyorum. Fakat eğer isterseniz marketlerde genelde fiyatları 5-6 lira olan domates püreleri var. Onlardan kullanabilirsiniz. Ben ondan kullanacağım birazdan. Marketten aldığım bir domates pürem var. Onun içerisine katıyorum. Şu şekilde. Bir tane benim için fazlasıyla yeterli. Hop, iyice sıkıyorum. Ve bir adet hop küp şekerimi attım. Tuzumu ekliyorum. Tuz nasıl arzu ederseniz, nasıl isterseniz damak zevkinize göre. Ben biraz fazla tuzlu yediğim için ki her videoda bunu söylüyorum zaten. <laughs> Tuzunu biraz fazla ekliyorum. Olmazsa olmazımız karabiber.
Bak. Ve şimdi artık pişmeye bırakıyorum. Bu sos biraz fazla gelecek. Onun için ben ayıracağım. Bolonez sosum pişmeye devam etsin. 100 gram spagettimi kaynar suyun içerisine atıyorum. O 7 dakikada pişerken sosum da 7 dakikada tabii ki hazır olur. Sevgili şefler, sosum pişti. Ben sosumun bir yarısını aldım. Çünkü fazla geldi. Ve haşladığım makarnamı içerisine atıyorum. Çok az bir makarnanın suyundan da ekliyorum. Ve karıştırıyorum. Lezzeti mükemmel. Kesinlikle kesinlikle deneyin. Yani öyle kıymayı pişirip içerisine salça katıp kesinlikle yapmanızı tavsiye etmem. Bu şekilde orijinal bir bolonez soslu makarna tatmanızı tavsiye ediyorum. Kesinlikle. Ve makarnam hazır. Ve sevgili şefler, makarnam hazır. Her zamanki gibi üzerine parmesanı eksik etmiyorum. Çünkü parmesan olmazsa makarnanın lezzeti kesinlikle olmaz diye düşünüyorum ben. Hoppa. Gördüğünüz gibi müthiş. Ve üzerine ince kıyılmış birkaç yaprak maydanoz. Ve sevgili şefler, herkese afiyet olsun diyorum. Kokusu çok güzel. Evet sevgili şefler, sırada domates soslu pennem var. Öncelikle malzemelerim soğan, sarımsak, domates, kapya biber, havuç ve domates püresi. Bu malzemeleri kullanmamın nedeni soğan, sarımsak, havuç ve kapya biberle domates püresini lezzetlendirmek için kullanıyorum. Çünkü bir yemeği yerken her zaman lezzetli olmasını istersiniz. Yoksa yani içerisine direkt domates püresini döküp birazcık baharat ile tatlandırıp yiyebilirsiniz. Fakat malzemeleri ısıda pişirip lezzetlendirip domates sos yaparsanız her zaman çok çok daha leziz bir sos elde edip ve lezzetli bir makarna yersiniz. Hadi şimdi sosumuzun yapımına geçelim. Öncelikle makarnamı suyuma atıyorum. Suyum önceden kullandığım su. Sırasıyla malzemelerimi tavada pişirmeye geçiyorum.
Öncelikle soğanımı gelişigüzel doğruyorum. Böyle bir hiçbir şekilde özenmiyorum. Öncelikle tavama yağ döküp soğanlarımı içerisine atıyorum. Soğanlarım içeride pişerken ben havucumu ince ince doğruyorum ki çabuk pişsin. Onu da içerisine attım. Sonra kapya biberimi gelişigüzel doğruyorum bütün malzemeleri. Hoppa. Sonra bu malzemeleri ısıda soteliyorum. Malzemeler sotelenirken sarımsağımı gelişigüzel doğrayıp içerisine atıyorum onu da. Ve son olarak da domatesleri. Domatesimi de gelişigüzel doğruyorum. Tabii küçük olmasına dikkat ederseniz daha güzel olur. Malzemelerim ısı görüp lezzet aldıktan sonra içerisine domatesimi ekledim. Sosum ocakta pişerken içerisine domates püremi ekliyorum. Tabii çok değil, az bir şey ekliyorum. Ve içerisine makarnamın suyundan biraz ekleyip kapağını kapatıyorum. Ve burada pişmeye bırakıyorum. Malzemelerim biraz ısı aldıktan sonra içerisine tuz, karabiber, biraz toz biber, İsterseniz isteğinize ve zevkinize göre pul biber atabilirsiniz birazcık. Eğer içerisinde çili, çok acı yaparsanız güzel bir arabiyette sos da elde etmiş olursunuz. Bu şekilde hop biraz göbek attırıyorum. Kapağını kapatıyorum. Pişmeye bırakıyorum. Evet sevgili şefler, gördüğünüz gibi sosumuz suyunu çekti. Özü kaldı ve şimdi bunu robottan geçireceğiz. Evet şefler, bütün malzemelerim haznede ve şimdi blenderdan, robottan geçiriyorum. Sevgili şefler, robottan geçirdiğim sosumun içerisine 2 adet küp şeker kullanıyorum. Domatesin ekşiliğini, sosun ekşiliğini alsın diye. Evet sevgili şefler, sosumu tavama aldım. İçerisine önceden haşladığım makarnalarımı, penne makarnalarımı döküyorum. Bu şekilde karıştırıyorum. Sevgili şefler, şu şekilde suyunu çeken makarnamın içerisine önceden küçük küçük parçalara koyduğum parmesan peynirimi ve maydanozumu atıyorum ve çeviriyorum.
Ve makarnam hazır. Son olarak üzerine her zamanki olduğu gibi o leziz eşsiz peynirden rendeliyorum. Ve servise hazır. Ve sevgili şefler, son olarak da bu şekilde makarnamı bakabilirsiniz. Çok leziz gözüküyor ve hemen sizin için tadıyorum. Mükemmel. Muhteşem. Ellerime sağlık. Herkese kesinlikle tavsiye edeceğim soslar. Kendi evimde yaptığım. Herkese şimdiden afiyet olsun.